Videomuza öncelikle havayollarının geçtiği süreci özetleyerek başlamak isterim. Covid-19 salgınının 2020'de seyahatleri durdurmasının ardından havayolu hisse senetleri düştü ve taşıyıcıları devlet yardımına başvurmaya ve bu kötü dönemi atlatmak için milyarlarca dolar borç almaya zorladı. Ardından sağlık kısıtlamaları hafifledikçe evde sıkışıp kalmışken birikim yapan insanlar tekrar seyahat etmek için hevesle geri döndüler. Bastırılmış talep ve kapasiteyi sınırlayan iş gücü sıkıntısı uçak biletlerinin 2022'de bir önceki yıla %43'e varan oranda artmasına neden oldu. Havayolları rekor gelirler elde etti ve büyük taşıyıcıların hisseleri 2020'deki düşük seviyelerinden iki kattan fazla arttı. Ancak daha ağır borç seviyeleri hisseleri pandemi öncesi seviyelerin oldukça altında tuttu. Şimdilik tüketici talepleri devam ediyor. Ulaştırma Güvenlik İdaresi verilerine göre geçtiğimiz ABD İşçi Bayramı boyunca ABD havalimanlarından her gün ortalama 2.4 milyon yolcu geçti. Bu rakam 2019 yılına kıyasla daha yüksek. Ancak yolcuların gittiği yerler değişti. Çoğunlukla iç hat uçuşları gerçekleştiren Spirit Airlines, Eylül ortasında yaptığı açıklamada yaz sonundan Şükran Günü öncesine kadar olan dönemde yapılan seyahatler için ciddi indirimler sunmak zorunda kaldığını ve 3. çeyrek gelir tahminlerini düşürdüğünü söyledi. Southwest bu ayın başında yaptığı açıklamada genel talebin sağlıklı olduğunu ancak Ağustos ayı rezervasyonlarının beklentilerin alt sınırında olduğunu belirtti. Piyasalar ayrıca salgın sonrası tatil amaçlı seyahatlerdeki artışın azalacağından ve karlı kurumsal seyahatlerin asla tam olarak geri dönmeyeceğinden endişe ediyor. McKinsey tarafından yapılan bir analize göre pandemi öncesinde ABD havayolu şirketlerinin karlarının yaklaşık yarısını ve hava trafiklerinin %12'sini iş amaçlı seyahat edenler oluşturuyordu. Havayolu trafiğinin ve türünün değişmesinin yanı sıra maliyetlerde önemli değişiklikler söz konusu. Enerji ve iş gücü maliyetleri bazı şirketlerin karlarını da daha da azaltıyor. Bu da enflasyonist güçlerin sektörler arasında dolaşmaya devam ettiğinin, yöneticiler üzerinde baskı kurduğunun ve Wall Street'i endişelendirdiğinin fiyatlara yansımasına neden oluyor. Diğer yandan ABD ekonomisi Covid-19 salgınından çıkarken seyahatten imalata kadar birçok sektör işçi kıtlığı ile mücadele ediyor ve bu da işçi sendikalarının daha yüksek ücret ve genişletilmiş sosyal haklar için müzakere etmek üzere bir avantaj sağlıyor. Bu arada akaryakıt fiyatları da yükselmeye devam ediyor. Benzin fiyatları son haftalarda bu yılın en yüksek seviyelerine ulaştı. Çalışma Bakanlığı geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada tüketici fiyatları endeksinin Ağustos ayında bir yıldan uzun bir sürenin en hızlı artışını gösterdiğini ve bu artışın yarısından fazlasını benzin fiyatlarının oluşturduğunu belirtti. Yakıtın pahalılaşması bazı şirketlerin iyileştirmeleri ertelemesine ve daha az personelle çalışarak daha yüksek fiyatlar talep etmesine neden oldu. Uluslararası Enerji Ajansı, Suudi Arabistan'ın ham petrol üretim kesintilerini yıl sonuna kadar uzatmasının önemli bir arz açığına yol açacağını ve benzin fiyatlarını yüksek tutacağını söyledi. Yakıt ve işçilik havayolları şirketlerinin en büyük giderleridir. Ham petrol fiyatları arttıkça ve giderek artan yeni iş sözleşmeleri yaptıkça her iki maliyet de yükseldi. Aynı zamanda uçak bileti fiyatlarının da gevşemesi, salgın sonrası seyahat patlamasının en azından ABD'de durulma işaretleri göstermesiyle birlikte havayolu şirketlerinin daha yüksek maliyetleri tüketicilere yansıtıp yansıtamayacağı konusunda soru işaretleri yaratıyor. American Airlines, yüksek yakıt fiyatları ve pilotların kısa bir süre önce onayladığı yeni iş sözleşmesinden kaynaklanan maliyetlerin 3. çeyrek kazançlarını azaltacağını söyledi. Havayolu şirketi daha önce öngördüğü 85 ila 95 centlik düzeltilmiş karın şimdi hisse başına 20 ila 30 sent olmasını bekliyor. American Airlines açıklamasının detaylarında yakıt fiyatlarının yaz aylarından bu yana önemli ölçüde arttığını, Temmuz ayında galon başına 2.55 ila 2.65 dolar olan fiyatın 30 Eylül'de sona erecek 3 ay boyunca galon başına 3 dolara çıkmasını beklediğini söyledi. Bir indirim uçuş şirketi olan Frontier, çarşamba günü yaptığı açıklamada yakıt fiyatlarının daha önce öngördüğünün galon başına ortalama 23 sent üzerinde olduğunu söyledi. Havayolu şirketi aynı zamanda satışların son haftalarda normal mevsimsel kalıpların altında seyrettiğini ekledi. United Airlines ve Alaska Air Group diğer taşıyıcılarda son haftalarda yüksek yakıt fiyatlarını işaret ettiler. Ancak talebin büyük ölçüde devam ettiğini söylediler. Havayolları ayrıca pilotlarla yapılan ve büyük ücret artışları içeren yeni sözleşmelerden kaynaklanan yüksek maliyetleri de hesaba katıyor. American Airlines geçen ay yaptığı açıklamada pilotlar için 4 yıllık süre içinde %40'ın üzerinde ücret artışını da içeren yeni bir sözleşmeyi onaylamasının ardından 3. çeyrek sonuçlarını pilotlar için 230 milyon dolar geriye dönük ödeme içereceğini söyledi. Şirket bu giderin 3. çeyrekte düzeltilmiş kazancı hisse başına 23 sent azaltmasını beklediğini söyledi. Southwest Airlines halen pilotları ve uçuş görevlileriyle görüşmelerini sürdürüyor. Ancak diğer bazı sendikalarla anlaşma sağladı. Şirket Temmuz ayında yaptığı açıklamada yüksek iş gücü oranlarının 3. çeyrekte yakıt dışı birim maliyetleri bir önceki yılın aynı dönemine göre %3,5 ila 6,5 oranında arttıracağını belirtmişti. United'ın pilotları yeni bir sözleşme için oylama sürecinde. İç hat uçuşlarına odaklanan havayolları Amerikalıların evlerine daha yakın tatillerden ziyade Avrupa'ya seyahati benimsemesiyle birlikte zor zamanlar geçiriyor. İç hat uçuşlarına ağırlık veren federal verilere göre sektör genelinde uçak biletleri Ağustos ayında bir yıl öncesine göre %13,3 düşerek üst üste 5. ayda düşüş kaydetti. Zayıflayan talep havayolu şirketlerinin artan jet yakıtı fiyatları ve yükselen iş gücü maliyetleriyle karşı karşıya olduğu bir döneme denk geldi. Taşıyıcıların artan masrafları dengelemek için ücretleri artırıp arttıramayacaklarına dair şüpheler hisse senetlerinin geri çekilmesine neden oluyor. Büyük resme bakıldığında bu sektör fiyatlandırma gücünün yönlendirdiği bir sektör ve piyasaların endişesi yakıt fiyatları yükseldikçe fiyatların da yükselmeyeceği yönünde olarak özetleyebiliriz. Ancak her şirket aynı konumlanmaya sahip değil. Ucuz hava yolları bu konuda oldukça zayıf kalırken diğerlerinin daha avantajlı olduklarını söyleyebiliriz. Analistlerin çıkarımlarına göre American Airlines bu konuda Delta ve United Airlines'in gerisinde kalmaktadır. Ayrıca Delta ve American bünyesinde bulunan bazı uçakların 3800 uçuş döngüsü sonrasında denetimden geçmesi gerekmektedir. Bu da önümüzdeki 3 yıl içerisinde hizmet dışı kalan uçak sayısının artış gösterebileceğine işaret ediyor. American Airlines'ın son zamanlarda yaptığı yeni uçak siparişleri bunu kanıtlar nitelikte olmakla beraber yüksek harcamalar yatırımcıların kafasında soru işaretleri yaratmaktadır. Bünyelerinde bu uçaklardan önemli miktarlarda barındırmayan United ve Southwest için bu risk bulunmamaktadır. Bilançolara bakıldığında ise Delta ve United Airlines dört büyükler arasında en güçlü gözükenler olmakla beraber Southwest operasyon kalemlerinde soru işaretleriyle biraz geride kalmaktadır. American Airlines ise yakıt maliyetlerini hedgelememesi, maaş anlaşmaları ve yeni siparişler ile birlikte en zayıf duran bilançoya sahip. Son olarak bulunduğumuz hafta ile birlikte petrol fiyatlarında görülen sert gerileme, havayolu sektöründe yukarı yönlü bir hareketin başlamasına sebep olacaktır. Birazdan bazı büyük havayolu şirketlerinin teknik analizlerine değineceğiz. Ancak hepsi için geçerli olan bir durum olarak petrol fiyatlarında yaşanacak olan bir gerileme pozitif fiyatlamaya yardımcı olacak. Enflasyon verilerinde yaşanacak artış ise faiz kararları ile birlikte borçlanma faktörlerini etkileyeceğinden hem de risk iştahını düşüreceğinden negatif etkiye sahip olacaktır. Son olarak tekrar korona söylemlerinin yayılması özellikle kış aylarında negatif fiyatlamaya sebep olabilir. Burada en çok dikkatli olunması gereken zaman aralığı bilanço dönemi diyebiliriz. Hava yolları görece erken açıklamalarda bulunduğundan fiyatlamalarda sert hareketler olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.